Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Napoli, son zamanlarda saha içindeki performansıyla dikkat çeken bir takım. Oyunu domine etmeye çalışan ve baskın bir futbol anlayışı sergileyen Napoli, özellikle hücuma yönelik futboluyla seyircilere heyecanlı anlar yaşatıyor. Öte yandan, Bologna, etkili ve ısrarcı bir orta saha oyunuyla karşılık vererek, rakiplerini zorluklara sokabilecek kapasiteye sahip. Defans hattının sert ve ödün vermeyen tutumunu da hesaba katarsak, maçın oldukça rekabetçi geçeceğini öngörebiliriz. Ancak, Napoli'nin genel anlamda daha baskın bir futbol oynadığını ve daha çok gol pozisyonu bulduğunu görmekteyiz. Tahmin bir nokta altmış dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.